dokuz
Goley vallahi bilmiyorum. Goley ne ya?
senesinden sonra F P S piyasasını bu iki oyunla yönetti.
Ne ya amına koyayım?
Ancak yeni bir devir başlatma zamanı gelmişti. FIFA ve P E S'e rakip olarak Goley'i çıkarttılar. Ve işte bugün sizlere Goley'in yükseliş ve batış hikayesini anlatacağım.
Bu ne lan? Baba benim bildiğim bir O F M vardır. Online Football Manager. Bir onu biliriz. Ö- eskiden O F M'ydi, şimdi O S M oldu kardeş. Hatta O S M'de lig kuracaktık, unuttuk bak.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charm Quell.
Bu kadar iyi miydi ya?
Goley'in yapımcısı eski videolardan da hatırlayacağınız mobil oyun geliştiricisi Netmarble'dı. Bu adamlar iki bin on iki iki bin on beş piyasasının ana elemanıydı. Gerçekten çıkardıkları oyunlarla F P S, M M O ve futbol bölümlerine uzun süre hakim
Bu muydu Goley?
oldular. Çıkardıkları oyunlar bugün bile yüz binlerce oyuncunun aklında. Bir de o dönemleri düşün. iki bin on iki iki bin on üç civarında oyuncular sadece bu oyunları akıllarında tutmuyorlar. Bu oyunların içindelerdi, oynuyorlardı. İşte Netmarble da bu başarıyı görmüş ve yeni bir oyun çıkarmak istemişti. E abi işte oyun yapalım atalım zaten oynanıyor kafasına girmişti bütün şirket. Ama bir sıkıntı vardı. Hangi tür oyun yapacakları konusunda kararsızlardı. Şirkette büyük bir fikir ayrılığı yaşandı. Çoğu çalışan F P S oyunundan devam etmek istiyor. Çoğu çalışansa yaklaşan Dünya Kupası etkinliğini değerlendirmek istiyordu. Türkiye'de ve Avrupa'da futbol konusunda büyük bir ilginin olduğunu biliyorlardı. Ve şirket kararını verdi. Bir futbol oyunu yapacaklardı. Çünkü S ikinin başarısıyla birlikte bütün piyasa F P S oyunu çıkarmıştı.
S ikinin aynı firması he?
Bunu beşinci kere falan söylüyorum. Ama futbol oyunu yapacaksanız rakibiniz bayağı büyük. P E S ve FIFA'yı devirmek, onlardan oyuncu çalmak çok zordu.
Ya artık P E S de gitti. Baba artık FIFA'yı devirene harbi helal olsun. FIFA devrilmez ya bu saatten sonra, değil mi? FIFA harbi devrilmez lan. Devrilmez.
Bunu yapabilecek tek şey oyunlarını online olarak çıkartmaktı ve öyle de yaptılar. FIFA ve P E S'in son dönemlerde duyduğunuz iki tane online oyunu geldi biliyorsunuz. İsimleri eFootball ve FIFA Online. Bu oyunların atası daha demin bahsettiğim gibi Goley'di. Fikir babası Goley farklı bir yaklaşımla futbol sektöründe kendi yerini almıştı.
Bu arada FIFA Online de güzeldi.
Sonrasında oyun çıktıktan sonra globale açılması için anlaşmaları imzalandı ve Avrupa dağıtımı için yakından tanıdığınız Joygame ile anlaşıldı. Joygame'deki S ikinin başarısı Netmarble'a çok büyük ün ve güvenilirlik kazandırmıştı. Ki Goley çıkış yaptığında hali hazırda büyük bir oyuncu kitlesini direkt içine çekmeyi başardı. Bunun sebebi hem F P S'ten sıkılmış S iki Wolfteam Point Blank kitlesiydi hem de Netmarble'ın oyunlarına olan güvendi. Joygame'in de güzel reklamlarıyla birlikte Goley
Rüya takımını kurmaya hazır mısın? Evet evet kurmak istiyorum.
kısa sürede beş yüz bin oyuncu barajını geride bıraktı. Sadece Avrupa'da da değil, Asya bölgesinde hızlı büyüme yaşadı. Kısaca Netmarble S iki'de yaptığı büyük hatayı bu sefer tekrarlamadı. Oyununu tüm dünyada tutturmayı başardı. Netmarble futbol sektöründe de söz sahibi olmayı başardı anlayacağınız. Oyun Avrupa'ya geldikten sonra uygulanan başarılı pazarlama yöntemleri ve etkinliklerle birlikte her geçen gün daha çok tanınmaya başladı.
Hatta oyun Türkiye'de o kadar çok sevildi ki bir dönemler Wolf Team'e bile kafa tutacak oyuncu sayısına erişti. Günlük giriş sayıları o kadar fazlaydı ki Coca-Cola ile anlaşma bile imzalanmıştı.
Allah Allah.
Oyunu oynarken reklam panolarında Coca-Cola reklamlarını görebiliyordunuz. Hatırlarsınız üç yüz otuz mililitre kola aldığınızda Goley kodları falan çıkıyordu. Goley S iki ve Wolf Team'in oyuncu sayısını geçemese de getirdiği gelirde S ikiyi neredeyse üçe katlamıştı. Wolf Team için bir yorum yapmıyorum. Bu da firmamızın koltuğa yaslanmasını ve biraz gevşek davranmasına sebep oldu. Goley harici farklı oyunların üzerinde çalışmaya başladı Netmarble bu sayede. Goley belirli bir süre güncelleme almadan iki bin on altı döneminden iki bin on yedi dönemine kadar sahipsiz kaldı. Bu süreçte oyunda hileler, kart kopyalama, şut bugları, kaleci bugları ve buna benzer şeyler ortaya çıktı. Goley'i dişli rakiplerinden ayıran en büyük özellik oyuncu kartları sistemiydi. Oynanış yapısı klasik futbol oyunuydu ama bu özellik futbol tarihinde çığır açan bir özellikti. Bu sistem daha sonradan FIFA oyununa da eklenecek ve FIFA'nın en büyük gelir kaynağını oluşturacaktı.
FIFA'dan önce yapıyor adamlar bunu.
Bir nevi FIFA bu sistemi Goley'den alıp kendi oyununa entegre etmişti. Oyunda sahip olabileceğimiz birçok farklı seviyede oyuncu vardı. Ve bunları elde etmek için ya çok oynamanız gerekiyor ya da oyuna para yatırmanız gerekiyordu. Fakat oyuna para yatırmayan oyuncu ile yatıran oyuncu arasında dağlar kadar fark olması büyük sorunlara neden olacaktı. Sadece para yatırma avantajı değil, kart hileleri yüzünden oyundaki oyuncular arasında büyük adaletsizlik oluştu. Tüm futbolcularını hileyle fullemiş kişiler gol yemiyor, orta sahadan goller atıyordu. Bu durumun yaşanması tahmin edebileceğiniz gibi oyuncu sayısında hızlı bir azalmaya sebep oldu.
Yani benim anladığım arkadaşlar, bu izlediğimiz tüm videolarda her oyun hileden dolayı patlıyor abi. Hile. Bak her oyun hileden dolayı bitiyor ya.
Kart destelerini yıllar boyu geliştiren oyuncuların emekleri kısa bir süre içerisinde çöp oldu ve oyunu terk ettiler. Goley yetkilileri bu durumu toparlamak için oyunculara süper kartlardan bolca dağıtmaya başladı. Neredeyse her gün oyunda efsane kartlar alıp destenizi güçlendiriyordunuz. iki bin on dört senesinde yapılan Dünya Kupası etkinliği Goley'de de yapılmış ve o haftalarda oyuna giren oyunculara yüzlerce güzel kart verilmişti. Oyuna yeni futbolcular ekleniyor, nostaljinin dorukları yaşanıyordu. Her oyuna girdiğiniz gün çok değerli oyuncular kazanıyor ve o zamanlarda oyuna girmeyen oyuncularla aranızda büyük farklar oluşturuyordunuz. Oyundaki herkesin destesi çok iyi olmaya başladı bu dönemde. Bu da oyunun temel yapısının bozulmasına yol açtı.
Tabii oğlum, herkes kuvvetli olduktan sonra ne anladım oyundan?
Oyunda bir amaç bırakmadı. Böylece Goley kendi ayağına sıkmış oldu. Oyuna her yeni gelen güncelleme ile çok daha güçlü kartlar eklendi. Gelen her güçlü kart oyunculara bedava bir şekilde sırf insanlar oyuna girsin diye özel olmayan günlerde bile dağıtıldı. Fakat şirketimiz dozu kaçırmıştı. Netmarble oyundan gelen paranın azaldığını fark etti. Çünkü firma her yeni gelen güzel kartı oyunculara bedava bir şekilde veriyordu. Böylece Goley yetkililerine bunun yapılmaması gerektiğini bildirdi. Goley'e bugünden sonra giren oyuncular dızlak kalmıştı. Eski oyuncularsa oyunun içinden geçmişti. Oyun bu adaletsizlik yüzünden oynanamaz hale
Harbi lan. Abi hemen herkesin destelerini sıfırlayıp para yatıranların para iadesi tak tak ama batar ki.
geldi. Yeni oyuncular bu durumdan sıkılıp henüz daha başlamadan oyunu bıraktılar. Oyun böylece bir paradoksa girip para kazanamamaya başladı. Bundan dolayı Netmarble oyunun Kore sunucularını kapatmak zorunda kaldı. Türkiye'de ise dünyadan biraz geç kapandı. Joygame bir şans daha vermek istiyordu. Bu yüzden iki bin on sekiz senesinin Temmuz ayında bir bildiri yayınlandı. Eğer Goley'in Oyuncu sayısı düşmeye devam edecekse oyun kapatılacaktı. Tahmin edin ne oldu? Bu bildiriden bir ay sonra Goley on yedi Ağustos iki bin on sekizde Türkiye sunucularını bir daha açılmamak üzere kapattı. Oyun son çırpınışlarındayken Joygame abi bize destek verin, oyunumuza girin falan diyordu ama insanlar girmiyorlardı. Şimdi de mesela Facebook sayfasına gidip yorumlara bakın. Lütfen oyunu açın falan diyorlar. Oyun bugün açılsa ben iddia ediyorum bir yıl içinde tekrar kapatırlar. Oyuncu sayısı yine azalır. Wilderness'te öyle yaptılar. Remake'ini çıkardılar, millet oynadı, sıkıldı, tekrar çıktı. Yine kapattılar. Bir şey değişmiyor yani arkadaşlar. Her nostalji videosunda, her bir Joygame oyununda falan bunu diyeceğim. Eskiler eskiden güzeldi. Onun üzerine çok daha iyi oyunlar oynadık biz. O yüzden bugün açılsa girer miyim? Evet girerim. Ama devamlı oynar mıyım?
Bir girer denerim mesela. Ben önceden hiç oynamadım. Ama bir girer denerim.
Oynamam. Sen de oynamazsın muhtemelen. Neyse işte hikayesi böyleydi.
Denerim yani.
Kısaca Goley bir daha çıkartılmayacak. Bunun üzerine bir haber verilmedi hiç. Ve oyunda artan hileler, kart kopyalama, buglar falan. Onun dışında oyunculara verilen bedava kartlar yüzünden yeni oyuncu girişinin olmaması oyunu kapanmaya kadar sürükledi. Evet, benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle diyorum. Eğer istediğiniz bir oyun varsa bana aşağıdan yazmayı unutmayın.
Peki bir şey soracağım.
Eğer sizin oyununuzu yazan varsa o yorumu da beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.
Güzel miydi oyun? Yani eğleniyor muydunuz?